Aydınlatma Portalı www.aydınlatma.org.
Made in PRC ne demek? LED ampullerin yaygınlaştığı, evimizde kullanımının arttığı günümüzde büyük üreticilerin bile LED ampullerin altında, köşesinde, üstünde, kutusunda Made in PRC yazısını görüyoruz. Tüketiciler üzerinde bu yazı yer alan ürünlerin Çin malı olmadığını düşünüyor. Peki gerçekten PRC neresi? Böyle bir yer var mı? Çin, dünyanın pek çok yerine ürünler üretiyor. Çin'de aslında fiyata göre her kalitede ürün var. Ama düşük fiyat beklentisiyle ithal edilen ürünler Çin malı dandik maldır algısını oluşturmaya başladı. 2000'li yılların başlarında Çin'de üretilen ürünlere Made in China yerine Made in PRC yazılmaya başlandı. Bu yöntemle Çin malı ürünler farklı bir ülkede üretilmiş gibi kamufle edildi. Tüketiciler de Çin'de üretilmediğini sandığı bu ürünleri satın aldı. PRC'nin açılımı People's Republic of China. Yani Türkçesi Çin Halk Cumhuriyeti'dir. Yani diğer bir deyişle üzerinde Made in PRC yazıyorsa bu ürün Çin'de üretilmiştir. Tabi Çin'de üretilen her ürün kalitesiz diye yorumlamak doğru olmaz. Yerli firmalar bile bazı ürünlerini Çin'de ithal ediyor. Hatta global ölçekte büyük firmalar da Çin'de üretim yaptırmakta, ürünlerin üzerine Made in PRC yazdırmaktadır. Burada tüketici açısından yanıltıcı olan şey, yıllarca China olarak kullanılan bir isim ürünlerin üzerine artık PRC olarak yazılıyor. Bazı satıcılar da tüketicilere PRC yazan ürünlerin Avrupa malı olduğunu söyleyerek onları yanıltıyor. Zamanla tüketiciler bu aldatmaca hakkında bilinçlendi ama hala büyük bir çoğunluk bu durumdan haberdar değil. Bu yüzden tüketicileri ürün alırken daha dikkatli olmaya davet ediyoruz. Hemen bir örnek vereceğim. Philips'in bir LED ampulü var elimde. Philips bir dünya markası aydınlatmada biliyorsunuz. Ancak ampul üzerine Made in China yazıyor. Yani bu ürün Çin'de üretilmiş. Çin'de üretildiği için buna kalitesiz demek doğru olmaz. Veya burada Ledvance yani Osram'ın bir markası. Bu LED projektörde Made in China ifadesi yer alıyor arkasında. Bunun için kalitesiz diyebilir miyiz? Diyemeyiz. O yüzden bizim aslında bu konuda bir ön yargımız yok. Sadece karşı olduğumuz tek şey bu yanıltmaca. Yani PRC yanıltmasına karşıyız. Sizleri bilinçlendirmek için de böyle bir video çekmek istedim. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.
Aydınlatma Portalı www.aydınlatma.org.